Toto Süper Lig'in 5. haftası sezonun ilk derbisine sahne oldu. Olimpiyat Stadında seyirci rekoru kırılan karşılaşmada Beşiktaş'la Galatasaray karşı karşıya geldi. Tempolu başlayan karşılaşmanın 18. dakikasında Hugo Almeida attığı kafa golüyle Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. İlk 45 dakikada başka gol olmayınca soyunma odasına 1-0'lık Beşiktaş üstünlüğüyle gidildi. İkinci yarıda Galatasaray 59 ve 72. dakikalarda Didier Drogba'nın attığı gollerle 2-1 öne geçti. Karşılaşma 2-1 Galatasaray üstünlüğüyle devam ederken 90+3. dakikada Felipe Melo, Ramon Motta'ya yaptığı sert hareket sonucu kırmızı kartla oyundan atıldı. Bu pozisyonun ardından Beşiktaş Teknik Direktörü Slaven Bilic de hakem Fırat Aydınus tarafından kırmızı kartla oyundan atıldı. O andan sonra sahadaki gerilim tribünlere sıçradı. Melo'nun sahayı terk ederken yaptığı harekete tepki gösteren yüzlerce taraftar bir anda sahaya girdi. Tribünlerin sahaya inmesinin ardından sahada tam bir arbede yaşandı. Olayların büyümesi üzerine maçın hakemi Fırat Aydınus, yardımcıları ve futbolcularla birlikte soyunma odasının yolunu tuttu. Emniyet güçlerinin taraftarlara müdahalesinin ardından önce sahanın içi, ardından da tribünler boşaltıldı. Karşılaşmanın 90+3'te durmasından yaklaşık bir saat sonra hakem Fırat Aydınus'un maçı tatil ettiği açıklandı. Karşılaşmayla ilgili kararı Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun bugün vermesi bekleniyor.